Sende bir şey var bu akşam.
Yok Mehmet. Bunu nereden çıkardın?
Çünkü hayatın hala güzel olduğunu anlamamı sağlayan ışıltın yok bu gece.
Mehmet ben...
Çok durgunsun. O güzel gözlerinde bir sıkıntı var ama eğer yapabileceğim bir şey varsa
Yok, gerçekten yok. Teşekkür ederim.
emin misin?
Evet, eminim.
Tamam.
Mehmet. Mehmet ne oluyor?
Elif!
Yenge!
İlaç içmiş.
Mehmet iyi mi?
Hemen hastaneye götürmemiz lazım. İntihara kalkışmış. Sen çabuk arabayı hazırlat Elif. Elif çabuk!
Aa, ne oluyor be?
Sırrı! Neredesin? Sırrı!
Buyurun hanımım.
Çabuk arabayı hazırla, hastaneye gidiyoruz.
Hemen.
Elif! Ne oldu yavrum? Niye bağırıyorsun? Nesrin yengem intihar etmiş, canına kıymış. Ne? Oh, aman Allah'ım.
Canına mı kıymış?
Durumu bilmiyorum baba. İçerideler. Hemen gel olur mu? Amcam mı? Bilmiyorum, ulaşamadım. Tamam. Hayır. Hayır.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel anam.